Bugün çok güzel çakma bir Apple Watch Ultra ile karşınızdayım. Kutu tasarımı orijinaliyle birebir aynı. Özellikle içinden çıkan kayışlar mükemmel denebilecek seviyede kaliteli gerçekten. Kutunun içerisinden 2 adet kayış çıkıyor. Bu kayışların renkleri kutulara göre değişebiliyor ama gerçekten çok iyi bir hissiyatı ve çok iyi kalitesi var. Saatin ayrıca 49 milim olduğunu da belirtmeliyim. Genelde çakma Watch Ultra'lar 45 milim olarak satılıyor. Saatin tasarımı orijinaliyle birebir, kullanılan malzeme ve hissiyatı da gerçekten güzel. Ayrıca diğer çakmalardan farklı olarak bu saatte kayış kilitleme klipsleri de bulunuyor. Saatin menülerinde herhangi bir donma kasma bulunmuyor. Menü tasarımı orijinaliyle birebir. Ayrıca saatte her zaman açık ekran özelliği de bulunuyor. Gördüğünüz gibi saat çok şık duruyor. Özellikle 49 milim olması elinizde kolunuzda çok daha güzel, çok daha şık görünmesini sağlıyor. Saatle ilgili daha detaylı bilgilere ulaşmak